Sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kadın ve Yaşam programımızın bugün bu hafta konuğu yine Nuray Özdemir, inşaat mühendisi. Yaşadığımız üzücü depremi biliyorsunuz, hemen hemen birçok kanalda artık hep deprem konuşuldu, hep üzücü olaylar konuşuldu. Ne yazık ki konuşmak zorundayız, konuşmak zorunda kaldık. Yine bu hafta deprem ve inşaat konulu bir söyleşi yapacağız Nuray Hanım'la. Hoş geldiniz Nuray Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız diye sorabilir miyim artık?
Daha iyiyim, daha iyiyim.
Biraz daha toparladık, değil mi?
Evet, toparlandık. Bir şeyler oldukça, yapıldıkça, insanların birbirine olan dayanışmasını, yardımlaşmasını gördükçe gerçekten mutluluk veriyor insana.
Evet.
Birlik ve beraberliğin olması gerektiğini bilincini biz aslında bu depremde yaşadık. Burada hani biraz önce dediniz ya, acılar çektik, acılar yaşadık. Bu acıların içerisine güzel bir şey de ortaya çıktı aslında. Dil, din, ırk, mezhep bakmadan herkes birbirine koştu. Bu çok önemli bir şeydi. Biz bunu unutmuştuk.
İnsanlığımızı hatırladık, değil mi?
Bir hatırlatma gibi oldu. Umarım bundan sonraki süreçte bunu daha da büyüterek, daha da fazla dayanışmayla, birlik ve beraberlikle götürmeyi temenni ediyorum.
Evet, dilerim. Ben de bunu diliyorum. Ve artık hani insani yönlerimizi daha da değerlendirerek, daha da yükseltip yücelterek yolumuza devam ederiz bundan sonra.
Evet. İnşallah.
Neyin kıymetli olduğunu fark ettik. Kıymet vermemiz gereken şeylerin ne olduğunu fark ettik bence.
Çok şeyler fark edildi aslında. İnşallah bunlar hem manevi anlamda fark edilenler var.
Evet.
Bir de maddi anlamda, yani fiziki, işte binalarımızın fiziki durumundaki farkındalıklar. Geçmişte de aslında ülke olarak çok depremler yaşadık. En son işte İzmir depremi felaketi vardı. Ondan önce 99 Marmara Gölcük depremi vardı. Bunlardan biz dersimizi almadıkça bunun daha şiddetlisi geleceği evrenin sisteminde var.
Aynen.
Gerçekten bu bir gerçek. Bunu biz öğrenemez, anlayamazsak Allah korusun daha daha büyüğüyle karşılaşacağız. O yüzden hazır burada sırası gelmişken lütfen herkes dersini alsın bu yaşadıklarımızdan ve aslında hiçbir şeyin önemli olmadığını, Ben geçenlerde bir depremzedeyi ziyaret ettim.
Hı hı.
O da Adıyaman'dan gelmişti. Aynen şunu söyledi. 10 tane evim vardı. 10 dairem vardı. Arabalarımız vardı. Ama hiçbiri kalmadı. Bugün eşin dostun sizlerin sayesinde bir evde oturuyoruz dedi. Yani kimsenin hiçbir şekilde garantisi yok. Bu hem bir sağlıkta böyle hem de zenginlikte böyle. İnsanın zenginliği bir kere birincisi sağlıklı olmasında. İkincisi de elindekini paylaşmasında.
Değil mi?
Elindekini paylaştıkça bu iş güzel oluyor. Yoksa öbür türlü 50 değil 100 daire ne olmuş, 1000 tane araba ne olmuş, gerçekten hiçbir önemi yok. Şimdi bakıyoruz çok zengin insanlara ya da makamı yüksek oturmuş insanlara. Emin olun mutsuzlar. Mutsuzlar neden? Şeyi kaybettikleri için. Bu varlığı makamdan aldığı güç olan varlık da bunun içerisinde, maddi güçten de bahsediyorum. Her ikisini de doğru yolda kullandığın, paylaştığın zaman aslında mutlu oluyorsun. Yoksa öbür türlü hep içinde bir boşluk, içinde bir huzursuzluk, bir sıkıntı oluyor. İşte bunları fark edip buraya döndüğümüz zaman aslında ülkece daha mutlu, daha huzurlu olacağız. Biraz artık sükunete, huzura, şefkate ihtiyacımız var ya. Yani böyle bir ülke durumundayız.
Evet.
Baktığımız zaman bir ekonomik krizimiz vardı. Onun üstüne depremi yaşadık. O ekonomiyi daha da katladı.
Ondan önce bir pandemi sıkıntımız vardı.
Ama pandemi yaşadık.
Yangınları yaşadık.
Yangınları yaşadık. Hep üst üste yaşadık.
Yani üst üste.
Ama bunları niye yaşıyoruzun bence bir sorusunu herkes kendine bir sormalı. Biz neyi fark etmedik de bu tokat büyüyerek bize geliyor? Gerçekten oturup bir düşünmek lazım.
Yani ben biraz spiritüel bir insanım. Spiritüel konularla da yakından ilgilenen bir insanım. Bu konuda lafınızı kestim, kusura bakmayın.
Evet.
Yani biz spiritüeller şuna inanıyoruz. Düşüncenin bir gücü var. Düşüncenin manyetik bir gücü var.
Var.
Bir enerjisi var.
Var.
Bir çeşit elektriksel gücü var. Ve negatif düşündüğünüzde
Negatifi çekiyorsunuz.
negatifi büyüterek geriye çekmiş oluyorsunuz aslında.
Aynen, aynen.
Negatif düşünce nedir? Atıyorum işte birisini kıskanmak, kızmak, öfkelenmek, üzülmek, korkmak.
Yargılamak.
Bunlar hep negatif düşüncelerdir aslında.
Evet. Zaten son yıllarda yapılan bilinçli, bakın bu tamamen bilinçli olarak yapılan bir şey var. Pandemi de en çok mesela biz bu korku enerjisini çok fazla yaşadığımız için Ya gerçekten vefat eden, pandemi döneminde vefat eden kişiler bile korku enerjisini çok fazla büyüttükleri için vefat ettiler.
Korku frekansını yükseltmek istiyorlar.
Ölürsem korkusundan kaynaklandı. Oysa frekansımızı yüksek tuttuğumuz zaman, enerjimizi yüksek tuttuğumuz zaman bize hiçbir virüs gelemeyecek.
Evet, evet. İyi, iyi enerjilerin yayılmasına sebep vermiş olacağız.
Aynen olacak.
Ve o aslında bir çeşit yansıma katlanarak da geri geliyor.
Geri geliyor. Her şey bumerang gibi geri geliyor.
Yani
Olumsuz düşündüğünüz aynı şey.
aynen.
Hani bir laf var ya, yaşattığını yaşamadan ölmeyeceksin diye. Bu işte bumerang gibi dönüyor yani size geri geliyor. İyilik de kötülük de, iyi düşünce de olumsuz düşünce de. Bazen derler bu bana mesela işte her yerde varsın, her yere koşturuyorsun, her yere ne yapıyorsun Allah aşkına, nasıl bir enerji bu filan derler. Ben normal konuşmalarımda bile, normal hayatımdaki konuşmalarımda bile mümkün olduğunca, yani bu çocukluktan itibaren olan bir şey.
Olumlu cümleler, değil mi?
Hiç olumsuz kelimeleri kullanmam. Hep olumlular, her kelimenin bir olumlusu var aslında. Onları seçerek konuşmaya çalışırım. Sanırım buralardan geliyor. Yani başka ekstrem bir şey yaptığım yok.
Yani bu şey NLP bir öğretisi var biliyorsunuz.
Biliyorum.
Bilinçaltının yeniden programlanması. Ben bu öğretiyi aldım. O öğretide de aynı şekildeydi. Bilinçaltının dil bilimsel nörolingüistik programlanma.
Hı hı.
Yani kelimelerin beynimizi içeriden değiştirdiğini ve bizi de davranışlarımızı değiştirdiğini ve davranışlarında yaşamımızı değiştirdiğini anlatan bir sistem.
Hı hı. Aynen.
Haklısınız yani. Evet, biraz da olsun.
Yani iyi düşünelim, iyi olsun mantığıyla devam etmek gerekiyor hayata.
Yani yaşadık. Geriye dönüp artık depremi, geriye dönüşü yok bunun. Biz bunu yaşadık.
Evet.
Yaralarımızı sarıyoruz. Biraz daha artık hani korkunun dışına çıkıp yapıcı ve pozitif olmak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii bu şey için gerekli. Hayat ne olursa olsun her şeye rağmen devam ediyor. Bizler ne kadar ayakta güçlü durabiliyorsak ihtiyacı olan insanlara daha çok yetişebiliriz. Sadece insanlara değil, kurumlara, kuruluşlara katkımız olabilir. Devlete katkımız olabilir. Bunlar için önce bizim kendi fiziksel sağlığımız, sonra ruhsal sağlığımız, bunların ikisi de aynı seviyede tutarak yaşamımızı devam edip paylaşmak durumundayız.
Devam ettireceğiz. Bir inşaat mühendisi olarak 6 Şubat'ta gerçekleşti biliyorsunuz deprem. 6 Şubat'tan bu yana Bir inşaat mühendisi olarak halkımızın yaşadıkları hakkında bir toparlama yapacak olursanız eğer neler söylemek istersiniz?
Şimdi 6 Şubat'ta gece yarısı saat işte 04.17 gibi bir zamanda gerçekten çok şiddetli bir deprem oldu ve sadece bir ili değil 11 ili etkiledi bu. Burada gece olmasının tabii dezavantajları ayrıydı. 11 ilin birden aynı şeyleri yaşaması, bazı illerimizin daha fazla zarar görmesi çok can kaybına neden oldu. Tabii orada mal kayıpları da oldu. Birçok bina yıkıldı. Yıkılmayan binalar da oldu. Yanındaki bina yıkılırken öbür bina dimdik ayaktaydı. İşte aslında burada hani mühendis olarak buraya bakmak lazım. Zemin aynı zemin, bina aynı katlı, 6 katsa 6, 7 katsa 7 katlı ikisi de. Ama bu niye yıkılmadı, bu niye yıkıldı sorusuna baktığımız zaman bir kere şunu yapmamız gerekiyor. Mutlaka düzgün bir denetleme gerekiyor. Çünkü projeler yapılıyor. Statik hesaplar yapılıyor. Sonra betonarme projesi çiziliyor. Orada tabii elektrik ve makine mühendisi arkadaşımızın sıhhi tesisat, kalorifer projelerini de çizdiği ama binayı ayakta tutan en önemli şeyin statik betonarme olduğu bir gerçektir. Burada projeyi biz ustalarımızın eline verdiğimizde, mesela benim televizyonda izlediklerim o görüntülerde hem vatandaşların söylediği hem de yakın şey aldıklarında gördüğüm şöyle bir şey oldu. Mesela etriye araları 10 santimdir. Bunu siz yükseltemezsiniz. Onları artık üşendiğinden mi bilemeyeceğim ustanın, ya da işte müteahhit firma sen bunu 10 santim değil 15-20 santimde bir koy demesinden mi? İşte böyle dediyse bu çalmaya giriyor direkt, yani başka hiçbir şey değil. Bu tarz şeyleri önemsiz gördük. Önemsiz olarak bakıldı. Kesinlikle projede ne varsa milimine bunu uydurmak gerekiyordu. Aynı ona uygun olarak yapmak gerekiyordu. Yapıldı. Yapıldıktan sonra ne yapıldı? İşte kalıplar çakıldı. Beton dökülecek. Bu sefer beton firmasından gelen C30 betona ihtiyacımız varsa bunu C25'lerde, C20'lerde döktüğün zaman yine aynı mukavemeti sağlamayacak. Şimdi bu hesaplar, kitaplar boşuna yapılmıyor ki. Yani ne çıkıyorsa onu uygulamak zorundayız. Çıkan değerler zaten o binayı ayakta tutuyor.
Cahil cühela insanların düşünebileceği şu var aslında. Aman ya zaten burada şu kadar şey var. Ne gerek var bu kadarına? Ben bunun yarısını ya da dörtte birini yapmayayım. Böyle bir mantık yok işte. Bunu mutlaka herkesin görmesi lazım. Müteahhiti görmesi lazım, ustaların görmesi lazım. Hadi bunlar böyle yaptı. Denetçiler nerede? Yapı denetimler bunu fark etmediler mi? Görmediler mi? Belki gerçekten gözden kaçırılmış olanlar olabilir. Ama şu var yani, işte bu kadar ciddi bir konu bu. Gerçekten bu kadar ciddi. Demek ki sen denetçiliğini çok daha iyi yapacaksın. Kılı kırk yarayacaksın.
Yani evet.
Bütün bunlardan sonra olmayacak şeylere ahbap çavuş ilişkisiyle dayalı yerel yönetimlerde ruhsatlar alındı. Ha bunlar yetmedi, bir de imar affı ve imar barışı çıkarıldı. Yani belediye başkanlarının ya da belediyedeki imardaki arkadaşların ruhsat vermediği yapılar affa uğradı. Bu mantığı zaten hiç anlamıyorum. Bu gerçekten akıl dışı bir şey.
Aynen, aynen. Aynen.
Gerçekten akıl dışı. Bunu nasıl, neyi affediyorsun? Anlamıyorum yani. Bir aftır gidiyor ülkemizde. Ha bir şey yapamıyor. Yöneticilerden birisi bir şeyi beceremiyor. Affınıza sığınıyorum diyor ya. Ne demek yani? Bir yapamıyorsan, iki yapamıyorsan, üçüncüsünde lütfen yapabilecek gelsin. Lütfen yani.
Yani
Artık bu ülke yoruldu. Vallahi yorulduk ya. Bakın ben Denizli'nin en aslında pozitif, neşeli kişilerinden biriyim. Son 20-25 gündür yaşadıklarımı yani ben bile bu kadar hissettim ve yorulduğumu, çöktüğümü hissettiğim anlar oldu.
hepimiz öyle. İnanın gerçekten.
Çaresizlikler oldu.
Öyleyiz.
Diğerlerini hiç düşünemiyorum yani. O yüzden de söylüyorum, açıkça söylüyorum bir inşaat mühendisi olarak. Lütfen artık liyakatlı insanlar o koltuklara otursunlar.
Sadece inşaat.
Varsın olsun az olsun yapılarımız ama tam olsun, düzgün olsun. Şimdi tabii şu da var. Depremimiz gerçekten büyük bir depremdi. Hem şiddet olarak büyüktü hem geniş bir alana şey yaptı. 11 ilde toplamda yaklaşık 11-12 milyon insan var. 11 ilin toplamında. En fazla Hatay, işte Antakya, o çevreler, Kahramanmaraş, Gaziantep buralar çok etkilendi. Şu anda 40-50 bin arası bir Can kaybından bahsediyoruz. Ama ben bunun sadece enkazın altından cansız bedenlerin sayısı olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Rakamlar çok daha büyük, çok daha büyük. Bu rakamları ne kadar az, bakın bir kişinin canı bile çok değerli, çok önemli. Neden? Hepsinin bir sevdiği var, annesi var, babası var, çocuğu var, evladı var. Bunlar nasıl, bunların vebalinin altından nasıl kalkabiliriz? Milyon kişiyle bana göre bir kişi aynı, hiç fark etmez.
Evet.
Hepsinin bir hayali vardı, idealleri vardı. Belki bu ülke yararına ayağa kaldıracak çok güzel projeleri vardı. Biz böyle güzel insanları,
Onca eğitilmişlik, yetiştirilmişlik var yani o insanların arasında.
yani ciddi bir insana yatırım yaparak geliyoruz aslında çocukluktan itibaren.
Emek verilmişlik var yani. Evet, evet.
Ne yapıyor velilerimiz? Biz de kendi evlatlarımıza yapıyoruz. Aman iyi okullarda okutalım, iyi şeyler olsun, memlekete, millete faydası olsun diye çocuklar yetişiyor. Biz de öyle yetiştirildik. Biz de aynı şeyi devam ettiriyoruz.
Peki hocam, tüm bu yaşadıklarımızdan halk olarak sizce biz ne ders aldık? Biz bundan sonra ne yapmalıyız sizce?
Şimdi şöyle, önce yetkililere sesleneceğim aslında. Şöyle biraz önce de bahsettim. Denetleyecekler. Ve en önemlisi zemini uygun yerlere yerleşim alanları açacaklar. İmarları gelişigüzel vermeyecekler. İmar yeniden, Denizli için söylüyorum, yeniden bir imar planı oluşacak. Ha çok zor diyecekler. Zor olan şey başarıldığı zaman güzeldir. Kolayı herkes yapar. Hiç kimse kusura bakmasın. Radikal kararlar alacaklar. Gerekirse insanları karşılarına alacaklar. Ama günün sonunda da diyecekler ki bakın biz sizin canlı yaşayabilmeniz için, refah düzeyinde insan gibi yaşayabilmeniz için bu plan projeyi çıkardık diyecekler. Onun mutluluğunu düşünerek dimdik ayakta durarak bunları yapmaları gerekiyor. Doğru seçilmiş yerleşim alanı zemin etüdü yaptığında iyi rakamlar çıkaracak, iyi bir rapor çıkarmış olacak. Bundan sonraki süreçte de mühendis arkadaşlarımız doğru projeler çıkaracak, bunu uygulayacak müteahhit ve taşeronları, ustaları projeye uygun yapacak, yapı denetim düzgün kontrollerini yapacak ve ondan sonra da Ruhsat alacak. Ruhsat alınmayacak yerler bence anında ortadan kaldırılmalı. Bir daha af beklentisi, barış beklentisi olmamalı. Belediye, bence belediyedeki yöneticiler bunu da yapmalılar. Ruhsat alınamıyorsa, gerçekten alınmayacak durumdaysa vatandaş bir sene, 3 sene, 5 sene sonra bir imar affı daha çıkar, ben onu o zaman yaparım dedirtmeden onu kaldıracaklar oradan. Bize de böyle bir aftır barıştırla uğraşmaya gerek kalmayacak.
Yani.
Bence şu anda acilen yapılması gereken bir şey var. Denizli'deki imar barışı belgelerinin, yapı kayıt belgelerinin ayrıştırılması gerekiyor iki şeye. Biri, bir kısmı kat yükseltilerek, katlar yükseltildi. Bunların bir tarafa getirilmeleri lazım. İşte bu bodrum kat ve zemin katta müştemilat olan yerler iş yerine konuta filan dönüştürüldükleri. Bunların statik açıdan bir sıkıntıları yok. Onların kayıt belgeleri kalabilir. Fakat bunların tamamı bir komisyon kurularak, bunu inşaat mühendisleri odasından yardım isteyerek, bunlar hepsi tek tek bakılması gerekiyor.
Evet.
Ve olumsuz çıkanların hepsi de hiç durdurulmadan yıkılması gerekiyor. Bu kadar net söylüyorum yani. Bunların başka çözümü yok. Güçlendirme yapalım şu bu filanla da olacak iş değil. Güçlendirmelerin çoğu bazen yeni yapılmasından daha maliyetli oluyor. Böyle oluyor. Biz bugün şu anda deprem analizi yaptırma fiyatları öyle bir arttı ki o kadar çok beni arayıp söylüyor oluyor. Acaba bizim binayı bir deprem analizi yaptırsak mı? 15-20 gün önce 5-6 bin lira rakamları geçiyorken şimdi 10 bin lira rakamlar geçiyor. Yani daire başı söylediğim rakamlar.
Nasıl oluyor bu böyle? Herkes kafasına göre bir rakam koyabiliyor mu?
Ya zaten bunu yapan arkadaşlar lisansı olan kişiler. Herkes, her inşaat mühendisi bunu yapmıyor ki. Herkesin bir uzmanlık alanı var. Ben zaten o yüzden
Tamam, yani lisansı olan kişiler istediği fiyatı belirleyebiliyorlar mı?
ya serbest piyasa kuralı gibi düşünün ya da işte bazısı gerçekten çok iyi yapıyorsa bu işi, ismi çok öne çıkmışsa, işte çok geliyorsa, yani serbest piyasa öyle diyeyim size. Hani bunun bir rayiç belirleyen bir yeri yok.
Yani buna da bir şey getirilmesi lazım, bir sınır getirilmesi lazım değil mi?
Aynen. Şimdi bunu söyledim, ne aklıma geldi? Bu Adıyaman'dan gelen depremzedeler Şemikler tarafında ev arıyorlar. Aslında 3-4 bin liraya kiralanabilecek evlere 8-9 bin lira rakamlar söylüyorlar. Yani bunlar hepsi bir fırsatçılık gibi geliyor. Bu yani o vatandaş gerçekten
Çok kötü, inanın çok kötü yani.
Deprem alanından kaçıp gelmiş, ne travmalar yaşıyor. Hatta o konuştuğum kişinin 35 tane yakınını defnedip gelmiş. Yani biz hep acı üstüne acı koyuyoruz.
Bir de işini gücünü de kaybetti birçoğu.
Gerçi tabii hiçbir
Yani o 8.000 liraları nasıl ödeyecekler? Tamam hani varlıklı olanların banka hesaplarında vesairelerinde vardır var olan paraları ama birçok insan işini de kaybetti yani.
yok ya, bence şöyle, onun ederi, hayır onun ederi 3-4 bin liraysa bunu zengin ya da yoksul diye bakmayacak arkadaşım, bakmayacak. Yani zengini de şey
O şeyi kuramıyorum. 8 bin liraya kirayı vereceksiniz de yani o insanlar buralara geldilerse yeni bir hayat kuruyorlar. Yeni bir hayat kuracaklar.
hayat kurmaya çalışıyorlar.
Yeni iş bulacaklar belki. Yeniden başlayacaklar bir şeylere.
Yani ama
Yani 8 bin liraları ödeyebilecek durumda değiller ki zaten.
evet. Ama bunun yanı sıra gerçekten duyarlı insanlar da çıktı, çıkmadı değil. Biliyorum birkaç kişiyi yakından da tanıyorum. Bir yıllığına dairemi kullanabilirsin diye hiç para bilmem ne beklemeden verenler de oldu. Ya bunlar da insan.
Ama sayı olarak çok olduğu için tabii yetmiyor.
Gerçek
Yani mutlaka bir düzeni olması lazım.
tabii yetmiyor. Yani herkesi duyarsız olarak görmüyorum.
Evet,
Sadece bu kesime de kızgınlığımı belirtmeye çalışıyorum. Hem diyoruz birlik beraberlik günü, el birliğiyle refaha çıkalım, şey olalım, bir an önce toparlanalım diyoruz. Ama insanların üstüne yük üstüne yük bindirmenin de bir anlamı yok. Zaten ülkemizde ekonomik anlamda yaşamak gerçekten çok güç ve her geçen gün de güçleşiyor.
zor.
Bunun için hala mesela deprem bölgesinde çadırları olmayan, çadırlarda yatamayan insanlar var. Ne diyorum? Her şey bizde üst üste geliyor. Bizim için Kızılay, bizim çocukluğumuzda ilkokuldayken şeyler vardı, kollar vardı. Kızılay kolundayım demek ayrıcalıktı. Gerçek söylüyorum.
Evet, evet, evet.
O Kızılay'ın oraya şeyini taktığımız zaman ayrı bir şekilde dolaşırdık yani. Bizim için çok kutsaldı. Ay son günlerde bakıyoruz yani bütün kutsal olan her şeyimizi kirlettiler. Ya bırakın kutsallarımıza dokunmayın ya. Gerçekten.
Çok üzücü. Ne yazık ki.
Bunların hepsini yapan bizleriz biliyor musunuz? Bunlara dur diyecek de ama bizleriz. Artık bizim biraz sesimizin çıkması gerekiyor. Biz artık güzel yaşamak istiyoruz ya. Huzur istiyoruz.
Güvenli yaşamak istiyoruz.
Huzur istiyoruz.
Yani hem evlerimizde güvenli, hem ilişkilerimizde güvenli, hem sosyal ortamımızda, hem iş yaşamımızda, hem her yerde artık hakikaten bir güven problemi de var.
Aynen. Güven problemi var, yani ekonomik problemlerimiz var, her türlü problemlerimiz var. Ama bunu çözebilecek, bunu bakın şu lafı çok sevdiğim bir laftır. Baba şefkati.
Ben bu baba şefkatini görmek istiyorum artık.
Evet.
Bu ülkede bunu görmek istiyorum.
Evet. Az önce Kızılay'dan bahsederken onu söyleyecektim zaten. Hani bir babanın kollarına sığınmış gibi, bir babanın kucağına sığınmış gibi.
Aynen. Aynen.
Devlet de öyle bir babanın kucağına sığınmış gibi hissederdik eskiden ama
İşte devlet baba o yüzden denilir. Devlet ana demedik hiç. Devlet baba dedik. Ama gördük ki herhalde devlet babamız bu kadar şefkatli değil. Vallahi değil. Bizim şefkate ihtiyacımız var ya. Şefkat gelse, sevgi gelse biz zaten daha dimdik ayakta dururuz. Biz bu ülkeyi, Türk milleti o kadar güçlü bir millet ki ama bizim kökümüzde yatan sevgisizlik var.
gücümüze güç katar.
Bunu çözmek gerekiyor. İşte bunları bu yüzden yaşıyoruz. Bunları bu yüzden yaşıyoruz.
Yani evet, o aidiyet duygusunu kaybetmekle ilgili bir şey.
Aynen.
Önce güven kayboluyor. Daha sonra o güven kaybolduktan sonra aidiyetlik duygusu da kayboluyor. Aidiyetlik duygusu kaybolunca gerçekten hani o duyguyu kaybeden insan artık o yere bağlı kalmaz. O yer, şirket, devlet, ülke, şehir artık ne derseniz o yere çok bağlı kalmaz.
Evet.
Artık kendi adına kararlar vermeye çalışır. Yani onu kaybetmememiz lazım.
O da belki haklı yani. Bunu bekliyorsun, bekliyorsun olmuyor.
Evet.
Bunu zaten gençlerimizde görmüyor muyuz? Şimdi gençler de ne yapsın? Hor görüldüler. Yani git dediler. Ne yapacaklar? Ne yapacaklar yani? Ne kadar sabredecekler? Biz daha şeyiz, daha toprağımıza bağlıyız. Çünkü bizim yaşamışlığımız bu toprakta 40-50 sene.
Yaşadık çünkü. Evet.
Onlar daha 20'li yaşlarda ya. İyice köklenecekler ki bunun içinde dediğiniz şartlar gerekiyor.
Evet.
Allah yolumuzu açık etsin. Ne diyeyim?
Geldiğiniz, burada bizimle düşüncelerinizi, fikirlerinizi paylaştığınız için, ışık olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun.
Çok sağ olun.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere efendim.